Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sofra yapacağız 23 Nisan için.
Merhabalar. Gördüğünüz gibi kuklalarımız çok güzel. 23 Nisan etkinliği için yapıyoruz bunu. Umarım çocuklar çok beğenir.
Bu arada evde etkinliğimiz hala devam ediyor.
Ay. Şimdi 3 tane pipetimiz var. Şu alt kısmı, kıvrılan kısmı aşağıda kalacak. Burayı bantla sardım. Biraz uzun şunu aşağıya indirdiğim için burayı kestim fazlalığını. Karton bardağımız var. Gülfem'in kitabından bir tane çocuk kestik.
Ve karton bardaktan da bir tel buldum ve telbi kestim.
Siz de istediğiniz gibi. Ben Gülfem'e kendi resmini koyalım dedim ama Gülfem istemedi.
Yapabilirsiniz.
Şu şekilde bakın. Şunu kıvıralım. Evet. Burada hazır olanı var. Buradan devam edeceğim. Silikonumuzla şuraya sıkıyoruz. Çocuğumuzu yapıştırıyoruz. Şu kısma. Gülfem, alabilir miyim onu?
Tabii ki anne.
Bir dakika, şuraya sıkalım. Evet. Çok güzel oldu.
23 Nisan etkinliğimiz bitti.
Evet, görüşmek üzere.
Bay bay.